Günaydın. Bugün 29 Mart. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Küresel piyasalar bu sabah pozitif bir seyir izliyor. Asya borsaları genelde yukarıda. Amerika ve Avrupa endekslerinde vadeli tarafta alışlar etkili. Petrol fiyatlarında gözlenen gevşemenin endeksleri olumlu etkilediğini görüyoruz. Brent tipi petrol 110 dolar seviyesinin altını test ediyor. Geri çekilme hareketi 120 dolar seviyelerinden başladı. Rusya-Ukrayna arasındaki görüşmelere ilişkin beklentilerin de endeksleri olumlu etkilediğini takip ediyoruz. Fed tarafındaki şahin beklentilerle ABD tahvil faizlerindeki yukarı hareket hızlandı. 10 yıllık ABD tahvil faizi %2,5 civarına yükseldi. Son 2,5-3 yılın en yüksek seviyeleri test ediliyor. Ons altın haftaya tahvil faizlerindeki yükselişin etkisiyle düşüşle başladı. Bu sabah yatay bir seyir izliyor. Rusya-Ukrayna arasındaki görüşmeler bu hafta İstanbul'da yapılacak. Heyetler dün geldi, görüşmeler bugün başlıyor. Küresel tarafta bugün veri gündemi sakin, daha çok piyasa hareketlerinin takip edileceği bir gün olacak. Borsa İstanbul'un dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne olumlu tarafta başlamasını bekliyoruz. BIST 100 endeksinde son bir aydır gözlenen yukarı hareket teknik bazda ara düzeltmelerle devam ediyor. Endekste önümüzdeki süreçte ilk etapta 2250 ara direnç seviyesinin test edilmesi beklenebilir. Bu seviyenin aşılması durumunda bir üst hedef TL bazlı tarihi zirve 2406 seviyeleri olacaktır. İlk önemli desteğimiz 2100 seviyesinde bulunuyor. Hisse tarafında Vestel Elektronik'te kısa vadeli göstergeler aşırı satıma işaret ediyor. Teknik bazda hisse üzerinde satışların durulmasına paralel yeni bir toparlanma hareketi yaşanabilir. Teknik olarak Akçansa, Garanti Bankası, Kardemir'de Mavi Giyim, Migros, Tofaş Fabrika, Tüpraş hisselerinde göstergeleri olumlu yönde izlemeye devam ediyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.